Sokak röportajlarında çevrenizde bazı insanlar görüyorsunuz. Çıkar telefonunu diyorlar. Açlık sınırında yaşayıp hayatta kalmaktan başka bir faaliyetleri olmadığı halde ekonomiden memnunum diyorlar. Ekonomik krizi dış güçlerin oyunu zannediyorlar. Doların yükselmesinden bana ne diyorlar. Bazılarınız bunları izlerken çıldırıyor. Bir insan nasıl bu kadar aptal olabilir diyor. Kesinlikle aptal değiller. Sadece Erdoğan'a tutunmaktan başka çareleri yok. Şöyle. Eskiden cahillik utanılacak bir şeydi. İnsanlar cahilce bir şey söylemeye çekinirdi. Çünkü anında aşağılanır ve dışlanırlardı. Cahille sohbet edilmez, cahile söz hakkı verilmezdi. Cahilin ne düşündüğü merak bile edilmezdi. Kodumun cahili denilir, geçilirdi. Bu insanlara değersiz oldukları her şekilde hissettirildi. Toplumda yoklarmış gibi davranıldı. Onlar da içlerine kapanıp adeta görünmez oldular. Ta ki A K P gelene kadar. A K P cehaleti yüceltti. Cehalet utanılacak bir şey olmaktan çıkartıldı. Hatta bilgili kültürlü olmak utanılacak hale getirildi. Düzgün, kendini yetiştirmiş, eğitimli, hayattan beklentileri yüksek olan insanlar düşmanlaştırıldı. Arkadaşlar, cahiller için en güzel şey bir kazanım için emek sarf etmemektir. İşte A K P'nin sürekli din söylemiyle yarattığı düzenin en akıllıcı özelliği, A K P Türkiye'sinde değerli olmak için kendini geliştirmene, bir çaba sarf etmene gerek yok. Dindar ve A K P'li olman yetiyor. İnsanlar fakirliklerine katlansınlar, fakirliklerinin sorumlusu olarak hükümeti görmesinler diye dış güçlerle savaştıklarına ikna edildi. Kimsenin de aklına kim bu dış güçler diye sormak gelmedi. Çünkü bu küçük insanlar için koca dış güçlerle savaşıyor olmak çok güzel bir histi. Soru sorup bu büyüyü bozmak istemediler. Neticede bu insanlar hayatlarında ilk defa A K P sayesinde kendilerini değerli hissettiler. Tabii ki A K P'ye laf söyletmezler. Çünkü biliyorlar ki A K P giderse o eski kodumun cahili pozisyonlarına geri dönecekler. Bir ekonomi profesörü hükümetin ekonomi politikasının yanlış olduğunu bilimsel bir şekilde anlatıyor. Bu cahillerden biri de altına tek kelime orospu çocuğu vatan haini yazıyor. Aslında dört kelime ama birleşik yazıyor. Hayatını ekonomi bilimine adamış, binlerce öğrenci yetiştirmiş, yüz binlerce insana faydası olmuş adama vatan haini diyor. Kendinin ise vatan için yaptığı tek şey A K P mitingine gidip dağıtılan bedava kaşar ekmeği yemek. Meyve suyu da veriyorlar yanında. Ondan da fazladan bir iki tane alabilirse eve götürüyor. İşte cahile söz hakkı verirsen böyle olur. Çünkü cahil hadsizdir, utanmazdır, ahlaksızdır. Bundan sonra bir cahille karşılaştığınızda o ne derse desin tamam canım deyin ve arkanızı dönüp gidin. Asla tartışmaya girmeyin. Bir cahili kahredecek tek şey ona vereceğiniz iyi bir cevap değil, adam yerine konmamaktır.